Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bizim P S üç kanalından Cihan ben. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sistem güncellemesi videosu çekeceğiz. Abonelerimden bana gelen e, mesajlarda e, abi biz sistem güncellemesi yaptığımız zaman oyunlarımız silinir mi? Veyahut da abi yamalarımız silinir mi? E, veyahut da ban yer miyiz diye bir e, mesajlar geliyor. Çoğunlukla bunları e, cevaplamak amaçlı bir video arkadaşlar bu. Sistem güncellemesi yapan arkadaşlarımız da bilir. Şimdi arkadaşlar sizler, e, sizlerle birlikte sistem güncellemesi yapacağız. Bakalım oyunlarımız, multimanımız, irizmanımız siliniyor mu, silinmiyor mu? E, bunlar da aklınıza bir soru işareti kaldırmış oluruz. Şimdi hep birlikte arkadaşlar açıklama kısmında da e, dört nokta seksen yedi sistem güncellemesinin e, linkini bırakacağım. Oradan indirerek e, benim bu yaptığım adımları takip ederek siz de sistem güncellemesi yapabilirsiniz. Bir ikincisi arkadaşlar e, açıklama kısmında Instagram adresimi de bırakacağım. Oradan da bizlere destek olabilirsiniz. Instagram'dan da yeniyiz. Oradan da soru, bilgi almak için e, benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gelelim videoya. Öncelikle e, sistem güncellemesi yapacağımız için flash belleğimize indirdiğimiz dosyayı, öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, şimdi açıklama kısmında link vereceğim. O linki indirdiğiniz zaman, R A R'dan çıkardığınız zaman e, zaten P S üç klasörü olarak çıkacak. Siz sadece P S üç klasörü olduğu gibi e, flash belleğinizin ana dizine atın. Ve e, multiman da vereceğim arkadaşlar. Multiman'ı da aynı şekilde e, şey atarsınız. Flash belleğin ana dizine atarsınız. Ve şimdi sistem güncellemesine geçelim arkadaşlar. Öncelikle buraya gelip sistem güncellemeye geliyoruz arkadaşlar. Buradan internet güncelle, internetten güncelle, depolama alandan güncelle. Bizim için önemli olan depolama alanından güncelleme. Şimdi basalım arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi hemen gördü dört nokta seksen yedi H F F. Şimdi ne yapacağız? Burada hemen arkadaşlar evet diyoruz. <clears throat> Şu anda başladı arkadaşlar e, güncelleme, yani PlayStation'ımızı kırma işlemine şu anda başlamış bulunmaktayız. Video biraz uzun olacak arkadaşlar. Kesmeyeceğim. Hani e, bazı arkadaşlar var videoları kesiyor oradan bilmem e, kısaltma yapıyor, bir şeyler yapıyor. Biz olduğu gibi e, yapacağız, atacağız arkadaşlar. Kafanızda da soru işareti kalmasın. Ya buraları kestin, acaba burada ne yaptın da kestin falan diyebilirsiniz. Hiçbir şekilde video kesmeyeceğim. Olduğu gibi sizlerle birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Şu anda devam ediyor. Sistem otomatik olarak bir daha başlayacak arkadaşlar kapandığı zaman. Hiçbir şekilde PlayStation'ın kolunda e, bir tuşa basmayın veyahut da PlayStation'ınızı kapatmayın arkadaşlar. Güncelleme olmaz. Biraz sabırla bekleyeceğiz buraları. Evet, gördüğünüz gibi şu anda P S üç kendini kapattı ve tekrardan açacak. Biz de e, tekrardan kırım işlemine devam edeceğiz arkadaşlar. PlayStation'ın açılmasını bekliyoruz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi diyor ki burada arkadaşlar P S üçün kolunu açın diyor. Biz de P S üçümüzün kolunu açıyoruz.
Burada bekleyeceğiz arkadaşlar. O şu anda kırım işlemini görmesi e, sağlayacak. Evet, şu anda gördüğünüz gibi kuruluyor. Şu anda PlayStation'ımızı kırıyoruz ve e, H E N'le Multiman'ımızı aktif hale, aktif hale getireceğiz arkadaşlar. Bir de Package Manager'ımız. Package Manager'ımız bizim elimiz ayağımız gibi bir şey arkadaşlar. Çünkü bazı oyunların part part olan oyunları oradan e, PlayStation'ımızı yüklüyoruz. Bazen de hani böyle e, oyun programıydı veyahut da yamaydı. Bunları da oradan yapabiliyoruz. O da bizim dediğim gibi elimiz kolumuz arkadaşlar. Burada da aynı şekilde arkadaşlar e, güncelleme yaptıktan sonra PlayStation'ınızı bir kere kapatıp açacak. Siz sakın kesinlikle siz kapatmayın. Orada kendisi kapatıp kendisi açacak ve sistem güncellemesini yapmış olacak. Bize sadece geriye kalan tek şey bizim H E N'i aktif etmemiz ve Package Manager'ı e, geriye getirmemiz olacak. Bir de arkadaşlar C F F olan e, kırım işlemi var. Onunla da alakalı e, benim bir çok samimi olduğum bir kardeşim arkadaşım var. O da videosunu çekecek. Oradan da kanalıma e, ben linkini bırakacağım. E, C F F ile kırmak isteyen arkadaşlarım da oradan e, bulabilir. Akşam güzel bir mod menü videosu çekeceğim arkadaşlar sizlere. Hem de Türkçe olacak. İçeriği de Türkçe olacak. Yani oyuna girdiğiniz zaman mesela bazı mod menülerde vardır. God, me-, God menü yazar, yani ölümsüzlük yazar ama bu bizde direkt her şey Türkçe olacak arkadaşlar. İçi dışı her şey Türkçe olacak. Kendimizin tasarladığı ve kendimizin yaptığımız bir mod olacak. Onun da videosunu çekeceğim sizler için. <clears throat> G T A'nıza e, güvenle atabilirsiniz. Şimdi güncellememizi bitirelim. Bakalım oyunlarımız ve sistem güncellemesi yaptıktan sonra bizim e, nelerimiz siliniyormuş, nelerimiz silinmiyormuş. Bunu da göreceğiz arkadaşlar. Buradan da e, kanalımdaki abonelere e, bir yani böyle bir güzel bir video olmuş olur. <clears throat> Onlar da sistem güncellemesini yaptıktan sonra oyunlar silinir mi, silinmez mi? Kafalarında soru işareti kalmamış olur. Bazı oyunlar doğru arkadaşlar siliniyor ama şöyle siliniyor. Siz gidip de e, oyun yükletirken Multiman'ın içinden değil de hani normal ana ekrana oyun atıyoruz ya, mesela benim ana ekranda oyunlarım var. Bu ben sabaha kadar da e, sistem güncellemesi yapsam benim oyunlarım kalıcı oluyor. Çünkü niye? Çünkü yükleme tarzı çok önemli arkadaşlar. Sizi kaldırıp direkt oyunu e, sadece ana ekranına atarsanız sistem güncellemesinde silinebilir. Ama bazı oyunlarda silinmiyor. Şimdi göreceğiz benimki silinecek mi silinmeyecek mi? <clears throat> Oyun yükletirken tamamıyla bu konularda biraz hakimiyet çok önemli arkadaşlar. Hani sadece oyun yükletmek için gidip de arka adamlara oyun yükletmeyin. Hani videolar izledikten sonra da e, abi benim video oyunumu böyle böyle yükle derseniz hiçbir şekilde e, oyunların silinmez. Evet, gördüğünüz gibi şu anda sistem güncellemesini yaptı ve şu anda hiçbir oyuna giremeyiz arkadaşlar. Çünkü henimiz yok. Heni aktif etmediğimiz için de Oyuna girmeyecek. Şimdi kolumuzu açalım. Şimdi buradan kullanıcı birden girişimizi yapalım. Bakalım Hen'le Package Manager'ımız duruyor mu? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Hen yok. Package Manager yok ve en önemlisi oyunlarımız duruyor arkadaşlar. Herhangi bir sistem güncellemesinde oyunlarımız silinmedi. Gördüğünüz gibi oyunlarımız duruyor. Yani oyunlarınız, hani şöyle bazı yorumlar da geliyor. Benim kullanıcılarımdan gelen, e, abonelerimden gelen sorulara arkadaşlar kendileri de cevap veriyor. Yaparsan silinir, yapma sakın falan diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sistem güncellemesinde herhangi bir oyunum silinmedi, benim olduğu gibi duruyor. Şimdi ne yapalım? Hemen gelelim buraya arkadaşlar ki e, Hen'le Package Manager'ımızı aktif hale getirelim. İnternet tarayıcısına giriyoruz. İnternet tarayıcımıza girelim. Buradan start yapacağız arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Buradan üçgen yapacağız. Araçlar kısmına geliyoruz. Buradan arkadaşlar çerezleri sil diyoruz. Çerezleri sildik. Bir daha. Arama geçmişini sil diyoruz. Bir daha geliyoruz. Ön belleği sil diyoruz. Bir daha araçlara geliyoruz. Kimlik doğrulama bilgisini sil diyor. Burayı da siliyoruz. Şimdi burada önemli olan, şimdi ne yaptık? Bu silinmesi gerekenleri sildik. Start'a bir daha basıyoruz. Buraya komple siliyoruz arkadaşlar. Buraya P S üç, bakın P S üç gördüğünüz gibi orada yazıyor. P S üç e, exploit nokta com arkadaşlar. Bu çok önemli. P S üç exploit nokta com zaten net bir şekilde şu anda karşınızda duruyor. Burada hemen arkadaşlar e, start'a basıyoruz. Girişimiz sağlanıyor. Gördüğünüz gibi şu anda girdi. Ve arkadaşlar e, şu anda normalde C F F dört nokta seksen altı duruyordu ama şu anda dört nokta seksen yedi de çıkmış şu anda. E, ve bizim de Hen'imiz dört nokta seksen yedi, Hen de burada duruyor. Biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Şu üst kısma geliyoruz. Şu anda kameradan gösteremiyorum. E, sol üst köşede P S üç Hen büyük harflerle oraya geldiğiniz zaman arkadaşlar burada e, ikinci sıraya gireceksin. Sen in, install. Install olan kısmına geliyorsunuz arkadaşlar ve burada basıyorsunuz. Burada bir yazı çıkacak ekranımıza ve burada Hen'imizi yükleyeceğiz arkadaşlar. Evet, şu anda bunun dolumunu bekleyeceğiz. Bazen burada file hatası verebiliyor arkadaşlar. File hatası verdiği zaman tekrar üçgene basarak burada araçlar kısmına gelerek e, burada e, ana sayfadan şeyden pardon çerezleri silden başlayıp arama geçmiş ön bellek e, kimlik doğrulama bilgisini sildikten sonra tekrardan bu işlemi yapabilirsiniz. Çünkü file hatası bazen verebiliyor, bazen de vermiyor. Şöyle biraz daha yukarı doğru kaldırayım arkadaşlar. Sizler de görün. Şu anda gördüğünüz gibi yüzde otuz beşe çıktı.
Burada fail hatası verebilir arkadaşlar. Dediğim gibi çarpıya basarak tekrar çerezlerden başlayıp orada dört tane silinmesi gereken var. Silip tekrardan e, P S üç exploit nokta com yazarak aynı sayfaya geleceksiniz. Oradan tekrar bu işlemi yapabilirsiniz. Bu videoyu çekmemin amacı arkadaşlar sistem güncellemesini sizlere göstermek için değildi. Sistem güncellemesi yaptıktan sonra oyunlarımız siliniyor mu silinmiyor mu? Önemli olan e, buydu. Aslında videomun da konu başlığı bu olacak zaten. Sistem güncellemesi yaptığımız zaman oyunlarımız kesinlikle silinmez arkadaşlar. Videom aslında bunu e, içeriyordu. Hani bunu yapmışken de Henle e, Package Manager'ımızda yükleyelim diyorum. En azından kafamıza soru işareti kalmamış olur. Bir kez daha ufak bir hatırlatmam olacak arkadaşlar. Ee, Instagram'dan da yeniyim. Açıklama kısmına linki bırakacağım, Instagram adresimin linkini. Oradan da bana destek olabilirsiniz. Soru, kafanıza takılan PlayStation üç ile PlayStation dört hakkında sorularınızı bana sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım sizlere. P S üç kırma işlemi olsun, P S üç, P S dört mod menü olsun arkadaşlar. Bunlarla iletişime geçerek sizlere yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiği kadarıyla. Çoğu arkadaşım şu anda Instagram üzerinden bana yazdı ve e, onlara da sonsuz teşekkürlerimi buradan iletiyorum. Elimden geldiğinde yardımcı olmaya çalıştım ve kırım işlemini de yaptırdık arkadaşlarımız uzaktan. Şu anda yüzde doksan oldu. Fail hatası verirse arkadaşlar bir daha bu işlemi yapacağız. Gördüğünüz gibi şu anda fail hatası verdi. Buradan hemen çıktım. Tekrar internet tarayıcımıza giriyoruz arkadaşlar. Çünkü burada e, fail hatası verebiliyor. Şimdi ne yapacağız? Tekrar üçgen yapıyoruz arkadaşlar. Araçlar diyoruz. Çerezleri sil. Arama geçmişini sil. Ön belleği sil. Kimlik doğrulama bilgisini sil diyoruz. Ve burada bir daha üçgene basarak arkadaşlar şuradan Java diyor ya arkadaşlar. O Java kapalı olsun. Ve buradan da tarayıcı otomatik onayla diyor. O da kapalı olsun. Ama pardon. Java'yı açık bırakalım arkadaşlar. Java'yı açık yapalım. Şimdi bu işlemi yaptığımız zaman tekrardan buraya geliyoruz arkadaşlar. Araçlar kısmına ana sayfa yapıyoruz. Boş kullan diyoruz. Çarpıya basıyoruz. Bu kadar basit. Şimdi tekrar start yapıyoruz. Burayı siliyoruz. P S üç exploit nokta com yaptık. Hemen buradan da start'a basarak girişimizi sağlıyoruz. Evet, buradan da gördüğünüz gibi geldi. Üste e, göstereceğim arkadaşlar. Şöyle çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. E, üstte arkadaşlar sol üstte P S üç H E N yazıyor. En üstte arkadaşlar büyük harflerle. Onun üzerine geldiğiniz zaman e, ikinci sırada H E N install yazıyor arkadaşlar. Antivinte. Oraya gelerek e, çarpıya basıyorsunuz. Ve bu ekran gelecek. Burada az önce fail hatası almıştık.
Bakalım fail hatası bir daha alacak mıyız? Bakalım. Bunda devamlı e, fail hatası alabilirsiniz arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Tekrar tekrar bu işlemi yaparak e, tekrar e, fail hatası almayana kadar devam edebilirsiniz. Çünkü bazen bu işlemlerde fail hatası alınabiliyor. Bu da e, exploit nokta com'un e, bazen hataları sağlayabiliyor. Ama tekrardan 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 yaparak fail hatası almayabilirsiniz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi fail hatası almadık. Şu yazı karşımıza çıktı arkadaşlar. Burada bize diyor ki komple tarayıcıyı kapat. Kapatıyoruz. Ve burada uzaktan oynatma var arkadaşlar. Uzaktan oynatmaya giriyoruz. Yazı ekranı karşımıza çıktı gibi arkadaşlar hemen yuvarlakla geri geliyoruz. Gördüğünüz gibi hemen geri geldim. Ve orada bize H E N'in e, bir ikonunu verecek. Onu kuracağız şimdi hep birlikte. Evet. Bu ikonü verecek arkadaşlar. Bunu kuracağız. Çok da e, on bir megabayt falan herhalde. Evet diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi on bir megabayt. Bunu kursun hemen hızlıcana. Ve PlayStation'ımızı kapatıp açacağız arkadaşlar bir seferliğine. Ve ondan sonra bakalım H E N'le Package Manager'ımız geri gelmiş olacak mı? Evet, şu anda kurulum işlemi tamamlanmak üzere. Evet arkadaşlar, şu anda kurulum tamamlandı. Bakalım H E N Package Manager geldi mi? Evet, gelmedi. Neden gelmedi? Çünkü P S üçümüzü bir kere kapatıp açmamız lazım. Hemen sistemi bir kere kapatalım. Hemen bir daha açalım arkadaşlar. Videom e, biraz uzun oldu arkadaşlar. Sadece sizlere e, oyunlar silinip silinmeyecek mi e, videosuydu bu. Biz komple baştan aşağıya sıfırdan bir sistem güncellemesi videosu çekmiş olduk. Buradan da oyun silinir, sistem güncellemesi yapmayın diyenlere, yani gördüğünüz gibi H E N ikonumuz geldi. Şu anda H E N'i görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi kullanıcı birden girişimizi yapalım. Siz tabii ki kullanıcı ikide olabilir, üçte olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi H E N geldi arkadaşlar. Package Manager'ımıza geldi. Şimdi H E N'imizi bir kere aktif edelim. Çarpıya basarak. Şimdi burada e, gördüğünüz gibi H E N açılışı da değişmiş. Evet, şu anda ne oldu? H E N'imiz aktif oldu. Şimdi Package Manager'ımıza girelim. Package Manager'ımızdan ben size dört nokta seksen yedinin linkini verdiğimde oradan e, Multiman'ın dosyasını da vermiştim. Ne yapıyorsunuz? E, Package Manager install standart yapıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda Multiman burada. İsterseniz kurabilirsiniz. Benim Multiman'ım durduğu için silinmemişti. Yüklememin de bir gereği yok. E, çarpıya basarak bunu da kurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sistem güncellemesi yaptık ama oyunlarımın hepsi duruyor. Herhangi bir silinme falan yok. Buna da silinir diyenlere de arkadaşlar güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ee, bana ayrılan sürenin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için arkadaşlar teşekkürlerimi iletiyorum. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.